T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Bediüzzaman'ın İstanbul'u serisinin Payitaht Cadı Kazanı başlıklı beşinci bölümünü dinliyorsunuz. Cevdet Paşa'nın nakledildiğine göre gayrimüslim teba bizim padişahımız Abdülmecit'ti. Bu Sultan Aziz, Müslümanların padişahıdır. Biz kabul etmeyiz diyerek Sultan Abdülaziz'in idaresine isyan hazırlığına girişmişlerdi. Bilahare serpilen ve gelişen Jön Türk hareketi bu kez Şehzade Murat üzerine yatırım yapmış ve amacına ulaşmıştı. Bu dönemde Sultan ikinci. Abdülhamit meşruti bir idare için Sultan Abdülaziz'i tahttan indiren derin yapıyla çalışmak zorunda kalmıştı. Sultan Abdülhamid'in bu ihtilalci kadroya meşrutiyet sözü vererek tahta çıktığı biliniyor. Ancak sonraki uygulamalara bakıldığında Abdülhamid'in bu sözünün tamamen siyasi olduğu çok nettir. Manzara şuydu. Sarayı elinde tutan kesim özellikle dindar kitleyi, tarikat ve cemaatler kullanarak her özgürlük talebini isyan ve ayaklanma olarak gösteriyordu. Jön Türkler ve dahi İttihat ve Terakki ise özgürlük, adalet ve eşitlik sloganıyla son derece güçlenmişti. Abdülhamid ise bu iki kitleyi de artık idare edemeyeceğini anlamaya başlamıştı. Saray uluları ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra artık gücün tamamen ellerinden çıktığını kavradılar. Ne kadarından Sultan Abdülhamid'in haberi vardır bilinmez, durumu kendi lehlerine çevirebilmek adına bir şeyler yapmak gerektiğine inandılar. İktidara Maslak Köşkü'nde yapılan ve oradaki komşusu mister Thompson'ın aracılığıyla İngiliz Büyükelçisi Layard'la görüşen Veliaht Abdülhamid, daha sonra Musluoğlu Köşkü'nde Mithat Paşa'yı çağırtarak iktidara gelebilmek adına her kesimin isteklerine olumlu cevap vererek geçmişti tahta. Veliaht ateşin bir zekaya sahipti ve herkese meşruti idarenin yaşanılan zamanın bir icabı olduğu, bunda artık bir zaruret hasıl olduğu, devlet yükünün ancak bu suretle paylaşılması gerektiği şeklinde sözler veriyordu. Tahta geçtiği andan itibaren kurduğu sistem özellikle aydın kesimi hiç memnun etmiyordu. Buna bir de yurt dışına tahsil için giden gençlerin Batı'nın özgürlük ruhundan etkilenmesi eklenince sultanın hiç hesaplamadığı bir muhalif kartopu büyüyerek gelmiş, Abdülhamid bu sıkıntıyı daha fazla baskı ve sindirmeyle çözebileceğini sanmıştı. İşte tam da bu esnada özellikle İstanbul ve İzmir gibi illerde sosyal anlamda muazzam bir asrileşme hareketi başlamıştı. Bu akım sarayı da etkilemiş, Abdülhamid sarayda sinema kurdurmuş, opera ve müzikallere izin vermişti.
Tam bu esnada çok enteresan bir gelişme oldu. Sultan Abdülaziz'in hayatının projesi olan ancak doğru dürüst ikamet etmesi bile nasip olmayan Dolmabahçe Sarayı'nda büyük bir yangın çıktı. Sultan Hamid bu yangın sonrasında yakın çevresinin de yoğun baskısıyla güvenlik açısından Yıldız Sarayı'na taşındı. Bu taşınma sultanla halk arasındaki son iletişim liflerinin de kopması anlamına geliyordu. Artık ikinci Abdülhamid cuma namazlarına bile halkın arasına gitmiyordu. Enteresandır, tam bu esnada Japon İmparatoru Mutsuhito İslam dinini merak ettiği için ona bu konuda bilgi verebilecek din adamı yollayıp yollamayacağı şeklinde sorusu İstanbul medyasında yer almıştı. Yaşanan olaylar işin içinde iş olduğu şüphesini de uyandırmıyor değildi. Zira tam bu esnada Mutsuhito'nun yaveri İstanbul'da görülmüştü. Abdülhamit zaten yeterince paranoyaya sahip bir liderdi. Bir de böylesine hassas bir dönemde Japon yaverin Rus elçiyle beraber ortalıkta görünmesinden rahatsız olmuştu. Bu esnada yine İslami medyada bir haber yer aldı. Dönemin alimlerinden Abdülreşat İbrahim, Uzak Doğu'da İslam'ı tanıtmak ve anlatmak için ödenek istemiş ve bunun için saraya müracaat etmişti. Bu talep de yine saray tarafından savuşturulmuş, bunun üzerine Bediüzzaman köşesinde Abdülhamid'e doğrudan şöyle yazmıştı. Bu talepte yine saray tarafından savuşturulmuş, bunun üzerine Bediüzzaman köşesinde Abdülhamid'e doğrudan şöyle yazmıştı. Makamı hilafet münhasıran cuma namazı resmi alisi değildir. Halifelerin kudreti maneviyesi olduğu gibi kudreti maddiyesi de olacak. Aktar-ı cihandaki ümmeti Muhammed'in cümle muamelatına kafil ve zamin olacaktır. Abdülreşit İbrahim Efendi bir mücahidi dini mübindir. Onun istirhamını neticesiz bırakmak günahı azimdir. Makam-ı meşihat kudretsizse, İlahül Hamd bu memlekette bu uğurda fedai can edecek erbabı din mevcuttur. Niçin bu istirhamı memaliki mahrusanıza ilan ve tebliğ buyurmadınız? Yazı bizzat saray ulularının olduğu ortamda Sultan Abdülhamid'e okunacaktı. Sonrasında olacaklar için ateş harlanıp duruyordu. Yazı okunduğu anda orada bulunanlardan Şeyhülislam Cemalettin Efendi daha sonra oğluna şöyle diyecek: Ben bugüne kadar hünkâra kanaatlerini bu kadar cesurane izah eden kimseye rastlamadım. Ve oğlu Ahmet Muhtar bunu hatıratında kaleme alacaktı.
Dönelim Yıldız Sarayı'na taşınan Abdülhamid'in akıbetine. Bu içe kapanmayla nelere sebep olduğunu ve saltanat için neye mal olacağı hakkındaysa bir fikri yoktu padişahın. Çırağan Sarayı ve Feriye Sultan Abdülaziz'in sonu olmuş ve yine gizemli bir yangın sonrası kapatılmıştı. Yazar ve büyük alim İbnül Emin Mahmud Kemal, Sultan ikinci. Abdülhamid'in vaziyetini şöyle tanımlamıştı. Padişahın tahta çıktığı bin sekiz yüz yetmiş altı yıllarında serbestçe halkla temas ediyor ve hürriyetçi yazarlarla fikir alışverişinde bulunuyordu. Daha sonra fesatçı telkinat ve haberlerle adeta sarayda kendisini hapsetti ve sadece yakınlarıyla görüşmeye başladı. Cuma günleri sarayın önündeki camiye, senede bir defa Hırkayı Saadet ziyaretine ve iki defa da bayram alayına çıkabildiği halde meun ve alçak insanlar onlara dahi mani olmaya çalışıyorlardı. İşte ikinci Meşrutiyet'ten hemen, yani yangının üzerinden tam otuz iki yıl geçtikten sonra Meclis ilk toplantısını on dört Kasım bin dokuz yüz dokuzda Çırağan'da yaptı. Gerçi çok değil, iki ay sonra on dokuz Ocak bin dokuz yüz onda tekrar yandı ve tamamen küle dönen saray yaklaşık seksen yıl kapalı kaldı ve halka şu efsane yıllarca yutturuldu. Çırağan'ın yanıp durmasının sebebi Bodrum'da gömülü olan mübarek zattır. İstanbul, İslam öncesi dönemden beri hep böyle şehir efsanelerinin merkezi olmuştur. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra derhal seçimlere gidilmiş, başlıca iki parti İttihat ve Terakki Fırkası'yla liberal görüşlü Ahrar Fırkası yarıştı. Elbette ki seçimi İttihatçılar kazandı. Seçimlerin ardından oluşan yeni Meclis-i Mebusan on yedi Aralık bin dokuz yüz sekizde çalışmalarına başlamıştı bile. Nisan bin dokuz yüz dokuzda şiddet olaylarını tetikleyen muhalif gazeteci Hasan Fehmi Bey'e suikast olayı yaşandı. sekiz Ağustos'ta alınan bir kararla padişahlık sembolik bir seviyeye indirildi. Ölen de öldürülen de muhalifti ama bu olayları en çok muhalifler protesto ettiler yine. Bu cinayetten bir hafta sonra bu kez medrese öğrencileri ayaklandı. İstanbul adeta cehennemi yaşadı. Sokaklarda subaylar vuruluyor, milletvekilleri linç ediliyor ve gazeteler basılıp yağmalanıyordu. Padişahın oluşturduğu baskı gücü zayıfladığı an kendisine dönmüştü. Bu olaylar eski takvimle yeni takvim arasındaki on üç günlük farktan dolayı otuz bir Mart vakası olarak anılacaktı. İşte bu kirli ve çalkantılı dönemde muazzam bir aklı selim ve serin kanlı bakışı olan bir münevver vardı. Said Nursi.
Toplumun her kesimini sükunete davet ediyor, kan ve şiddete karşı çıkıyordu. Saray da boş durmuyor, kendince bu işten sorumlu olarak gördüklerini ya infaz ediyor ya da hapse atıyordu. Bediüzzaman da bu kıyımdan nasibini alacaktı. Mayıs başında ortalık artık tamamen toz dumandı. Selanik'ten yola çıkan hareket ordusu İstanbul'a gelmiş ve sözüm ona olayları bastırmıştı. Bediüzzaman bu kargaşada artık bir şey yazıp söylemenin anlamsız olduğuna inanarak İstanbul'u terk edecekti. Ancak gidebilmek hiç de kolay olmayacaktı. Bambaşka hayallerle geldiği payitahtta bir devrin kapanışına şahit olmuştu. Yola çıktı ve İzmit'e vardı. Orada tutuklandı ve İstanbul'a yollandı. Ve saraydan İzmit Emniyetine acil kodlu bir mesaj geldi. İzmit Polis Komiserliğine. Bediüzzaman Kürt Said Efendi'den oraca alınmış olan bir kamayla revolverin Seriyan Daire-i Zaptiye'ye gönderilmesi. on bir Mayıs bin üç yüz yirmi beş, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz dokuz. Sıkı yönetim ilan edilmişti ve genç Said Nursi meşhur Divan-ı Harbi Örfi'de yargılanacaktı. Suçlama çok tanıdıktı. Yazı ve fikirleriyle halkı isyana çağırmak, huzur bozmak ve iktidara devirmek. Bak bak, şu ifadelere bak. İki Mekteb-i Musbed'in şehadetnamesi yahut Divan-ı Harbi Örfi ve Said-i Kürdi ünvanlarıyla Bediüzzaman Nam Muharrir tarafından neşrolunmakta bulunan Risale'nin münderecatı, hezeyan-ı zekiye efkâr-ı umumiye üzerinde sui tesir icrasının hali kalmayacağı cihetle, bidayet reyi mezuniyetle alenen devamı neşr ve füruzat mahsurdan salim görülmeyerek. Bediüzzaman ne saraya kendini kabul ettirebilmişti ne de İttihat ve Terakki çetesine. Sebebi ise şu cümleler gibi olan yüzlerce cümleden oluşan yazılarıydı. Hürriyet-i şer'iye gerekir. Bazı muhaliflerin söylediği gibi tam bir istibdat yoktur. Abdülhamit idaresi mecburi, cüz'i ve hafif istibdattır. Ancak ittihatçıların zulmü ise pek şiddetli, külli istibdattır. İki zalimliğin arasında ezilen oydu ve yeni rejim Said Nursi'yi yargılamaya başladı. Risale-i Nur'da bu yargılamanın detayları var. Yalnız durduğu o hassas dengeli noktayı vermesi açısından sadece şu kısmı aktarmak isterim. Şiddet bir istibdat ve tahakküm cehalet cihetiyle şimdi hüküm fermadır. Güya istibdat ve hafiyelik tenasüh etmiş, beden değiştirmiş ve maksat da Sultan Abdülhamid'den istirdadı hürriyet, hürriyeti almak değilmiş. Belki hafif ve az istibdadı şiddetli ve kesretli yapmakmış. Divan-ı Harbi Örfi on birinci sual. Mahkeme ona verilecek cezaların en ağırını verir, tımarhaneye gönderir, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.